Film Buffalo, New York'ta, gişe kabininde çalışan ve tekdüze, sıkıcı bir hayat süren Henry adında bir adamla açılır. Gece vardiyasını bitirdikten sonra eve dönüp karısı Debbie ile kahvaltı ederken, Debbie çocuk sahibi olma isteğinden bahseder fakat Henry'nin isteksiz tavrı onu üzer. Henry sevdiğini söylese de yüzündeki ifade aksini söyler. Tam bu gergin an sırasında kapı çalınır ve Henry'nin arkadaşı Eddie, bahçeye kusarak çökmüş Joe adında bir adamla birlikte gelir. Debbie hemşire olduğu için Joe'ya yardım ederken Eddie Henry'yi Joe'nun hastalığı yüzünden iptal olan beyzbol maçına davet eder ve Henry istemese de kabul eder, fakat kısa süre sonra Buffalo'daki bankanın önüne vardıklarında Eddie ve arkadaşı para çekeceklerini söyleyip maskelerini takarak silahlarla bankayı soymaya girer. Şaşkın Henry arabada kalır ama arabanın kabloları sökülerek çalındığını fark eder, alarm çalınca soyguncular kaçar ve güvenlik görevlisi Frank, soyguncularla aynı formayı giyen Henry'yi suçlu sanarak yakalar. Polis, Henry'nin soyguna katılmadığını fark eder fakat arkadaşlarının adını vermediği için 3 yıl hapse mahkum edilir. Burada eski mahkum olan hücre arkadaşı Maximum ile tanışır. Henry'nin yanlış yere suçlandığını öğrenen Maximum ona asıl suçun hayallerinin peşinden gitmemek olduğunu, herkesin bir zamanlar büyük hayalleri varken hayatın rayından çıkınca buraya düştüklerini söyler ancak Henry'nin hiçbir hayalinin olmadığını öğrenince şaşırır. 6 ay sonra Debbie hapishaneye gelip başka birine aşık olduğunu söyler, Henry ise şaşırtıcı bir sakinlikle ona iyi dileklerde bulunur. Bir yıl sonra Henry, Maximum ve diğer mahkumlarla yakın dost olmuştur. Maximum şartlı tahliyeye her çağrıldığında, serbest kalırsam evime girip köpeğimi öldüreceğim, evi yakacağım, nefes alan her şeyin dilini keseceğim diyerek hapisten çıkmak istemediğini belirtir çünkü burayı artık evi olarak görür. Henry ona hayalini sorunca Maximum, hayalim zaten burada kalmak, diyerek yanıt verir. Bir süre sonra Henry'nin şartlı tahliye günü gelir ve o da dışarı çıkmak istemiyormuş gibi görünse de Maximum onun düzgün davranmasını, umarım bir daha karşılaşmayacaklarını söyler. Tahliye edilen Henry eve döndüğünde Debbie'nin artık Joe ile birlikte olduğunu ve hamile kaldığını öğrenir. Eşyalarını toplarken Joe ona kulaktan dolma bir iş teklif eder ancak bunun bir saadet zinciri olduğunu fark eden Henry reddeder. Joe polise adını vermediği için teşekkür edince Henry onun adını bile bilmediğini söyler. O gece Henry televizyonda Buffalo adlı şehir piyangosunun reklamında bir kadın görür. Ertesi gün can sıkıntısıyla Buffalo Bankası'nın önüne gider ve düşüncelere dalmış şekilde dikilirken aniden bir araba ona çarpar. Sürücü Yuli isimli bir kadındır ve Henry'e bağırırken güvenlik görevlisi Frank onu telefona dalmakla azarlayarak Henry'e yardım eder. Yuli Henry'yi hastaneye götürmeyi teklif etse de Frank onun iyi olduğunu söyler ve Henry o an kadının televizyondaki piyango reklamındaki kadın olduğunu fark eder.
Yuli ayrıldıktan sonra, Frank tuvalete gider ve bu sırada duvardaki eski bir gazete haberini okur. Haber, 1930'larda içki yasağı döneminde gerçekleşen Buffalo Bankası soygununu anlatmaktadır ve soygunda, daha önce kaçak içki taşıyanların kullandığı yeraltı geçidini kullanan bir suç çetesi yer almaktadır. Bu geçit yanındaki tiyatroda bulunmakta ve çete burada milyon dolarlık bir soygun gerçekleştirmiştir. Bunu gören Henry bir fikir bulur ve hapishanedeki Maximum ile görüşmeye gider, hayalinin, haksız yere suçlandığı Buffalo Bankası'nı soymak olduğunu açıklar ve Mac'tan yardım ister, ancak yaşlı adam bu saçma hayale şaşırır ve evi olarak gördüğü hapishaneden ayrılmayı reddeder. Henry ise, ona hayatını boşa harcamasını istemediğini, arkasında ölüp gitmesini istemediğini söyleyerek fikrini değiştirmesini ısrarla talep eder. Daha sonra Henry, bankanın yanındaki tiyatroya gider ve Julia'yı ekibiyle birlikte bir Rus oyununun provasını yaparken görür. Yönetmen serttir ve Julia'yı yetersiz performansından dolayı azarlar, bu da onu sinirlendirir. Sonra Henry'yi fark eder ve ikisi yakınlardaki bir kafeye giderek sohbet eder. Henry onun oyunculuğunu övgüyle karşılar. Julie kendini mutlu hisseder ve kazadan dolayı dava açmadığı için teşekkür eder. Başka bir sahnede, Mac'in şartlı tahliye görüşmesini görürüz ve sürpriz bir şekilde iyi davranarak tahliye edilir. Bir süre sonra Henry onu almaya gelir, ancak Maximum, Henry'nin arabasının bile olmadığını görünce şaşırır, bu da onu sinirlendirir ve hapishaneye geri dönmeye çalışır. Henry onu sakinleştirerek otobüs istasyonunun uzak olmadığını açıklar. Ardından soygunu planlamaya başlarlar ve kafeye giderler. Maximum, haritanın 80 yaşında olduğunu fark eder ve planın eski gazete bilgilerine dayanamayacak kadar aptalca olduğunu söyler. Henry'den silahı olup olmadığını sorar, Henry ise kimseye zarar vermek istemediği için hayır der. İkili daha sonra bankaya gider ve yeni müşteri gibi davranır. Maximum, çalışanla sohbet ederek bankanın tarihini öğrenir ve çocukken amcasının tüm parasını burada bir kasaya koyduğunu ve kasanın 300 yıl ayakta kalacağını söylediğini öğrenir. Kasanın hala aynı yerde olup olmadığını sorar, çalışan her şeyin 1891'den beri aynı olduğunu onaylar. Çalışan hangi tür hesap açmak istediklerini sorar, ikili ise düşüneceklerini söyleyip ayrılır, Frank ise onları fark eder. Daha sonra tiyatroya geçerler ve tüneli ararken Yuli ile tekrar karşılaşırlar. Maximum, bir zamanlar aktör olduğunu ve aynı tiyatroda sahne aldığını söyler, bir görevli olan Simon ile bağ kurar ve ondan tiyatroyu gezdirmesini ister, bu sırada eski tünelden bahseder. Saf Simon tünelin çıkışının baş aktörün soyunma odasında olduğunu ama 1931'de kapatıldığını söyler. Maximum tiyatroda çalışmayı teklif eder ve Simon heyecanla kabul eder.
Başka yerde Henry ve Yuli sohbet etmeye başlar, Yuli Mac'in babası olup olmadığını sorar, Henry reddeder, Yuli ne yaptığını sorar, Henry ise yakın zamanda hapisten çıktığını söyler, Henry ona ilgi duymaya başlar ve prova sonrası akşam yemeğine davet eder, Yuli kabul eder. Akşam, Henry randevuya hazırlanır ve restorana gelir, Yuli geç ve stresli gelir, bu yerden sıkıldığını ve oyundan sonra Hollywood'a taşınıp oyunculuk yapmak istediğini söyler, Henry neden hapse girdiğini sorar, Henry beyzbol oynamaya gideceğini düşünürken haksız yere suçlandığını açıklar ve bu sefer bankayı gerçek anlamda soymayı planladığını itiraf eder. Yuli hem şaşırır hem eğlenir. Ardından Yuli'nin evine giderler, Yuli ona senaryoyu okutur ve rol için prova yaptırır, Yuli başrolü oynamasını ister, Henry ise şaşırtıcı şekilde doğal yetenekle harika bir performans sergiler ve o gece aralarındaki çekim tutkuyla aşk yaşamaya dönüşür. Ertesi gün Henry, Yulia'yı evine getirir, Maximum onu fark etmez ve soygundan bahseder, panik başlar ama Henry, Yulia'nın her şeyi bildiğini ve kimseye söylemeyeceğini garanti eder. Maximum, Henry'e kızar ama Henry onu pastırma ikram ederek sakinleştirir. Daha sonra Maximum tiyatroya gönüllü gelir ve başrolün soyunma odasına erişmeleri gerektiğini fark eder. Bu, eski tünele ulaşmalarını ve gizlice kazmaya devam etmelerini sağlar. Maximum, başrolü Henry ile değiştirme planı yapar, ancak Henry bunun iyi bir fikir olmadığını düşünür çünkü oyunculuk bilgisi yoktur. Ertesi gün, oyunun başrolü başka büyük bir rol aldığı için ayrılır. Bu durum yönetmeni ve ekibi sinirlendirir. Maximum durumu avantaja çevirir ve Yulia'yı Henry'nin rol için uygun olduğuna ikna etmeye çalışır. Yuli, Henry'nin hiç oyunculuk yapmadığını belirtir ama Maximum baskı yapmaya devam eder ve soyguna yardım edeceğini söyler. Yuli, Mac'in planı fark eder ve isteksiz de olsa Henry'yi rol için önerir. Yönetmen onu işe almak istemese de adil bir deneme sunar. Başlangıçta kötü olsa da Henry sonunda mükemmel performans gösterir ve herkes etkilenir. Sonuç olarak Henry başrol olur ve bu, ona bankanın kasasına giden tünele erişim sağlar. Kısa süre sonra, iki adam soyunma odasının duvarını kırar ve tünelin kapalı olduğunu fark ederler. Bunun kendi başlarına başaracakları çok fazla iş olduğunu anlarlar ve bu yüzden birini işe almaya karar verirler. O akşam, piramit dolandırıcılığı başarısız olup Debbie ve bebeğe bakamaz hale gelen depresyondaki Joe ile karşılaşırlar. İkili, ona soygunda bir rol teklif eder ve çaresiz Joe büyük bir hevesle kabul eder. Takip eden günlerde, üçlü tüneli kazmak için yoğun bir şekilde çalışırken, Henry de oyundaki rolü için yorulmadan prova yapar.
Bir akşam, tiyatrodan çıkarlarken, Frank ansızın ortaya çıkar ve onları durdurur. Henry ve arkadaşlarını bankada ilk gördüğünden beri izlediğini, tiyatro çevresinde dolaştıklarını fark ettiğini söyler. Frank, soygun planladıklarından şüphelendiğini açıklar ama ispiyonlamak istemez, bunun yerine onlara katılmak ister. Her ay zırhlı bir kamyonun şubelerden nakit topladığını ve kasaya getirdiğini, bazen 8 ila 12 milyon dolar yatırdığını söyler ve güvenliği aşmalarına ve alarmı devre dışı bırakmalarına yardımcı olmayı teklif eder. Ancak üçlü bunun bir tuzak olabileceğinden şüphelenir ve Frank neden böyle bir şey yaptığını sorar. Frank yıllar önce eşinin ciddi şekilde hasta olduğunu ve bankada 30 yıl çalışmasına rağmen onlardan hiç yardım almadığını, tüm birikimlerini eşinin tedavisine harcadığını ama eşinin ölmesiyle kalbi kırık ve parasız kaldığını anlatır. Yaklaşan emekliliği nedeniyle paralarını güvence altına almak istediğini söyler. Grup, hikayesini duyunca onun durumuna empati gösterir ve sonunda onu plana dahil etmeyi kabul eder. Ertesi gün, tiyatroda prova her zamanki gibi sürer ama yönetmen Julie'yi duygusuz olmakla suçlamaya devam eder ve hiç kimseyi sevmediğini söyleyerek duyguları anlamadığını belirtir. Julie bu sözler karşısında çok üzülür ve ağlayarak yürüyüp gider. Henry ise onu takip eder ve teselli etmeye çalışır. Julie, aslında çok iyi bir oyuncu olduğunu ama insanların ona hep soğuk dediğini söyler. Henry, onun soğuk olmadığını söyleyerek onu öper ve ilişkileri derinleşir gibi görünür. O gece, Henry ve Maximum soygun için hazırlık yaparken aniden kapı çalar, Henry açar ve Joe ile sorunlu arkadaşı Eddie'yi görerek şaşırır. Sarhoş olan Joe her şeyi Eddie'ye itiraf etmiştir ve Eddie de soyguna katılmak ister. Maximum onu hemen sevmez ve Joe'nun sadece saçmaladığını ve plan yapmadıklarını söyler. Ama Eddie inanmaz ve ikili arasında hararetli bir tartışma çıkar, durum neredeyse kavgaya dönüşür ama Henry zamanında müdahale eder ve isteksizce Eddie'yi plana dahil etmeyi kabul eder. Ertesi gün, Henry tiyatroya gelir ve oyunun galasının soygunla aynı geceye alındığını öğrenir. Bu, onu zor bir duruma sokar çünkü Julie'ye aşık olmuştur ve onu terk etmek istemez. Fakat Maximum hatırlatır ki, Henry hapisten çıkarıp soyguna katılmasını sağlamıştır, bu yüzden geri adım atamaz. Akşam, Henry Julie'ye oyunun ilk gecesinde bankayı soymak zorunda olduklarını söyler, bu da onun ardından ayrılması anlamına gelir. Bu, Julie'yi çileden çıkarır, özellikle de Henry artık oyunda başrol olduğu için oyun onun olmadan gerçekleşemez. Julie, Henry'nin tiyatroya girmek için onu kullandığını düşünür. Ama Henry durumun öyle olmadığını açıklamaya çalışır ve soygun sonrası Kaliforniya'da buluşmayı teklif eder. Julie reddeder ama onun gitmesine izin verir.
Günler sonra, büyük gece gelir ve tiyatrodaki herkes galaya hazırlanmaktadır. Başka yerde, para kamyonu bankaya gelir ve kasaya girer, Frank işareti verir, Henry oyunu sahnelerken, sahnesi biter bitmez arkadaşlarına yardım etmeye koşar, Maximum ise Joe ve Eddie ile tünele gidip soyguna başlar. Ancak Joe yeniden hasta olur ve kusmaya devam eder, Eddie ise kaynak ekipmanını kullanarak kasaya ulaşır. Sonunda kasayı açıp büyük miktarda parayı çalarlar, nakit çuvallara konur ve soyunma odasına taşınır, her şey sorunsuz gider. Fakat aniden Eddie gerçek yüzünü gösterir, Mike silah doğrultur ve kenara çekilmesini emreder, Vadan tüm parayı arabaya yüklemesini ister, Joe bunu yapmamasını rica eder çünkü zaten paylarını almışlardır, ama Eddie kabul etmez. Bu sırada Henry odaya girer ve Eddie onu da tehdit ederken Mike vurur, fakat Maximum kısa sürede ayağa kalkar ve Eddie'yi etkisiz hale getirir. İkisi silah için mücadele ederken silah kazara ateş alır ve Henry'nin bacağına isabet eder, ardından Maximum, Eddie'yi yere serer ve onu tünelde bağlayıp gaglarlar. Daha sonra kalan çete parayı arabaya taşır ve uzaklaşır, fakat yolda Henry aniden durmalarını ister ve tiyatroya dönmesi gerektiğini söyler. Joe şaşırır ama Maximum durumu anlar ve gitmesine izin verir. Henry tiyatroya geri döner ve oyunu kesintiye uğratır, bacağı kanarken, cesurca Julie'ye aşkını ilan eder ve hem Julie hem de izleyiciler şok olur. Tesadüfen, bu anlatı aynı zamanda oyunun konusuyla örtüşür ve izleyiciyi heyecanlandırır. Öfkeli Julie, Henry'e gitmesini söyler ama Henry reddeder ve onu Moskova'da buluşmaya davet eder. Julie kabul etmez, fakat izleyiciler onu kabul etmesi için tezahürat yapar, yönetmen de meraklanır, ışıkları kısar ve Julie'nin cevabını vermesini teşvik eder. Julie yüksek sesle evet demese de ani bir gülümseme, aşkını kabul ettiğini gösterir ve ardından onu öpmek için eğilir, ancak film tam o anda sona erer.